Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet canım gönül dostlarım, arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım ve benim canım biricik YouTube ailem. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir diye umut ediyorum inşallah. Öyle de oldu diye niyet ederek başlamak istiyorum. Evet canım gönül dostlarım. Bugün sizler için haftalık açılımımızda yirmi dokuz Temmuz dört Ağustos haftasına bakacağız hep birlikte. Önce bir genel etkilere bakacağız. Genel anlamda aşk hayatınızda, iş hayatınızda, genel olarak aile, arkadaş, sosyal çevrenizde neler yaşayacaksınız, nelere dikkat etmeniz gerekiyor. Bu hafta için size ne gibi sürprizler var, onlara bakacağız hep birlikte. Ve hemen arkasından eril ve dişil enerjileri konuşturacağız. Yine yirmi dokuz Temmuz dört Ağustos haftası bakalım eril enerji ve dişil enerjiyi neler bekliyor, yine neler yaşayacaksınız, nasıl birbirinize mesajlarla geliyorsunuz, ona bir bakacağız hep birlikte. Evet arkadaşlar, gerçekten zaman o kadar çabuk ve hızlı ilerliyor ki gördüğünüz gibi artık Ağustos ayına merhaba diyoruz. Bu arada yirmi iki Temmuz itibariyle Güneş Aslan Burcu'na geçiş yaptı. Valla ben biraz o konuda biraz dalgınlık yapmışım. Sevgili Aslan Burçlarının doğum gününü kutlamayı unutmuşum. Bu vesileyle bir haftalık gecikme de olsa şöyle yirmi dokuz Ağustos haftasını işlerken sevgili Aslan Burçlarının eril ve dişil olan tüm gönül dostlarımın, YouTube ailemin doğum günlerini sevgiyle kutluyorum. İnşallah tüm Aslan Burcu kardeşlerimin, dostlarımın ve YouTube ailemin bu bir yılları gönüllerince en güzel, en iyi, en mükemmel geçir, şekilde geçmesine niyet ediyorum. İnşallah hepinize sağlık, sıhhat, huzur diliyorum sevgili Aslan Burçlara. Evet, haydi bakalım hazırsanız ne yapalım? yirmi dokuz Temmuz dört Ağustos haftası. Bakalım bakalım genel etkiler neler bekliyor, nelere dikkat etmeniz lazım. Şöyle bir kartlarım tabii ki siz canım YouTube aileme, kanalımdaki gönül dostlarıma niyet alarak şöyle bir kesiyorum. Ve hemen kartlarınızı seçmeye başlıyorum. Sizler de ben kartlarımı seçerken odaklanın, rezone olun ve tabii ki bu açılımlarımın bütüne, kolektife ve genele hitap eden açılımlar olduğunu unutmayın. Siz evet bu bakımlar, bu söylenenler E, Makbuş ablanın bana verdiği bu mesaj, evet benim ilişkime, benim enerjime, benim hayat hikayeme, hayat senaryoma uyuyor dediğiniz kısımları lütfen sevgiyle alıp kabul edin. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait özel yanıtlar arayışı içerisindeyim diyorsanız da lütfen videolarımın alt bandındaki WhatsApp iletişim hattımdan yazarak bilgi alabilir, randevu talebinde bulunabilirsiniz. Evet canım gönül dostlarım, tabii ki beğenilerinizi ve yorumlarınızı unutmazsanız çok sevinirim. Çünkü yorumlarınız benim için çok kıymetli. Beğenileriniz zaten biliyorsunuz, biz de Theta Healing his yüklemesi çalışarak yaptığım video çekimlerim ve canlı yayınlarım var biliyorsunuz. Sürekli takipçilerim bunu biliyor zaten. E, tabii ki tesadüfen de denk geldiyseniz abone olarak bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Ve kanalımıza yeni gelen, yeni katılan e, sevgili gönül dostlarımı da sevgiyle kucaklayarak hoş geldiniz demek istiyorum. Evet, hadi bakalım hazırsanız ne yapıyoruz? yirmi dokuz Temmuz dört Ağustos haftasına bakıyoruz. Şimdi canım gönül dostlarım, genel etkilerde bu hafta bir kere e, aşk hayatınızda, iş hayatınızda, arkadaş, aile ya da sosyal çevrenizde mümkün mertebe dengeleri korumanız gereken çok önemli bir hafta. Neden? Çünkü bu hafta gerçekten fiziksel ve psikolojik olarak sağlığınızı bozabilecek, belki de konuşmalar, belki de sizi mücadele ve savaş haline sokmak isteyecek, belki iş hayatınızda, belki de çevrenizdeki insanlarla ilgili böyle bir gündem söz konusu olacak bu hafta için. Çünkü bakın, doğruluğunuz ve dürüstlüğünüz bazen başınıza taç, bazen de başınıza iş açabilir. Yani bu hafta her gördüğünüz doğruyu lütfen söylemeyin. Bakın genel anlamda. İşte e, iş çalışıyorsunuzdur, iş arkadaşınızın bir yanlışını gördünüz, söylemeyin. Yani söylememeniz gerekiyorsa. Ya da işte sevdiğiniz bir dostunuzun, bir arkadaşınızın ne bileyim bir yalanını yakaladınız, bir şeyini öğrendiniz, söylemeyin. Çünkü çok mecbur olmadıkça, bakın hani çok mecburiyet ayrıdır. Ama burada her gördüğünüz doğruyu söylerseniz, her gördüğünüzde pat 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 pat, yani biraz böyle patavatsızca davranırsanız ya da e, patır patır böyle bir şeylere çok net bir şekilde a, a, şeffaf olur, açık olursanız burada sıkıntı yaşayan siz olursunuz. Hani bir şeyleri bilin ama hani belki ima edebilirsiniz, belki üstten tiyo verebilirsiniz ama kendi içinizde tutun, çünkü daha sonra bunu açıkladığınızda haklı olacağınız ortaya çıkacak. Eğer şimdi bunu daha böyle dürüstlükle ve doğrulukla bir şeyi açıklarsanız, bakın bu aşk hayatında ya da ilişkinizde de olabilir. Bu sefer üzülen siz olursunuz. Onun için Çok da e, her doğruyu söylememekte dikkat ediyoruz bu hafta. Yani dengede bakın ilk kart zaten dengeyle kaldı. Her konuda dengenize sahip çıkacaksınız. Çok sevdiğim bir e, söz vardır. Eline, diline, beline sahip ol diye. Yani bu hafta hakikaten e, bütün bunlara böyle çok e, dikkat etmeniz gereken bir hafta arkadaşlar. Şimdi e, kavgalardan ve tartışmalardan mümkün mertebe uzak durun. Özellikle kendi hem cinsiniz olan, kendi hem cinslerinizden size gelecek böyle kışkırtmalar. Yani işte bir kadınsanız bir kadın enerji ya da bir kadın arkadaşınız ya da bir akrabanız ya da bir erkekseniz bir erkek arkadaşınız ya da bir erkek akrabanız sizi kışkırtmaya çalışabilir. Bu hafta tartışma ya da münakaşalar içerisine sokmaya çalışabilir. Lütfen mümkün mertebe bu tartışmalardan uzak durun. Çünkü bakın etrafınızda dost görünen düşmanlarınız var. Eğer ki bu tartışma ya da münakaşaların içine girerseniz bu dost görünen düşmanlarınızın ekmeğine yağ sürersiniz. Onun için ya he he tamam tamam sen doğrusun, sen iyisin, sen mükemmelsin deyin, geçiştiriverin gitsin bu hafta. Çünkü bakın bir şeyleri yutmak zorundasınız, dengede kalmak zorundasınız. Yoksa gerçekten üzülen siz olursunuz. Bak eliniz kolunuz bağlı, çaresiz kalmayacağınız, biraz böyle bir şeylerden yorulduğunuz, bezdiğiniz, bıktığınız ortamlardan mümkün mertebe kendinizi lütfen uzak tutun. Çok sabır çalıştırmanız gereken, çok sabır enerjisine yüklenmeniz gereken bir hafta. Görmeyin, duymayın, konuşmayın. Mümkün mertebe bir şeyleri akışta bırakın. Çünkü e, kendiliğinden zaten karşınıza gelecek bazı konular, gündemler olacak. Sağlığınızı lütfen koruyun fiziksel ve psikolojik olarak. Biraz gerilebilirsiniz, biraz sinir stres yapabilirsiniz. Eğer ki ihmal ettiğiniz bir sağlık probleminiz varsa lütfen onun üzerine eğilin. Onu ihmal etmeyin. Tekrar mutlaka kontrollerinizi falan gerekiyorsa yaptırın. Mücadele edeceğiniz, evet biraz böyle gerçekten hani bazen olaylar üstüne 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 gelir de yeter artık dersin ya. Aynen öyle bir hafta sizi bekliyor. Gerçekten biraz zorlu bir haftaya benziyor bu. Ee, lütfen e, yani mümkün mertebe sükunetli olun, stres yapmayın. Bak bir mücadele ve savaş gerekiyor burada. Ya bu genel etkiler olarak söylüyorum burada. Bakın devlet kapısı ya da mahkemeyle bağlantılı bir işiniz varsa gecikebilir, ertelenebilir. Ee, biraz retro sürecine de giriyoruz zaten. Gökyüzünde biliyorsunuz bir retro dönemindeyiz yine. Bir şeyler gecikebilir, ertelenebilir. İşte arızalar, bozulmalar. Yani bakın sizi zor durumda hissettirecek ertelemeler.
biraz sıkıntı yaşatabilir ama burada ne olur hırslı ve kıskanç davranmayın, hırs yapmayın bir şeyler için, hemen öfkenizi kontrol edin. Evet, elinizi kolunuzu bağlayan bazı engeller var ama o engellerden de çıkacağınız bir hafta Allah'ın izniyle o engellerden kurtulacaksınız. Ee, sadece biraz böyle bereket ve veriminizi kaybedeceğiniz e, bir hafta. Yani e, belki aşırı harcamalar, belki elinizden ekstra çıkacak bir masraf e, sizi biraz düşündürebilir. Ve mümkün mertebe bu hafta lütfen tedbirli ve dikkatli davranın. Yanıcı, kesici, delici aletlerden lütfen mümkün mertebe uzak durun ya da kullanmanız gerekiyorsa da çok dikkat edin. Trafikte falan da e, dikkat etmenizde fayda var. Bu haftanın içerisinde özellikle ikili zaman verdi. Yani yirmi dokuzunda olabilir, iki Ağustos'ta olabilir ya da bu yirmi dokuz e, Temmuz e, dört Ağustos aralığındaki ikili vakitlerde dikkatli olmanızda fayda var. Evet, bakalım şimdi ilişkiye. Şimdi ilişki anlamında özellikle sıkıntılı ayrılık yaşayanlar. Yani geçtiğimiz yedili zaman içerisinde işte yedi gün, yedi hafta, yedi ay, yedinci ay ya da yedili bir tarihte çok sıkıntılı ayrılık yaşadığınız bir ilişkiniz var ise bu kişi size belki de bu hafta umutlar, ümitler, vaatlerle geri gelmeyi istiyor arkadaşlar ve böyle bir olayda yaşayacaksınız ama ama bakın burada size gelen kişi maalesef ki bizim biliyorsunuz fenomen kartımız, şöyle bir göstereyim, yetersiz bakiye. Şu yeteneksiz kahraman bizim için büyük bir sıkıntı. Çünkü bakın bu yetersiz bakiye şimdi size e, evet umutlarla, ümitlerle, vaatlerle gelmek isteyebilir, sizi geri döndürmek isteyebilir ya da sizi ikna etmeye çalışabilir bu hafta. Ama e, maalesef yetersiz. Yani ne anlamda? Hani ilk kez denk gelenler için şöyle bir açayım bakayım ben bunu. E, arkadaşlar e, yetersiz bakiye burada sizin ilişkinizde karşı tarafa fedakarlık yapan, vefakarlık yapan, kendinden taviz ve ödünler veren, en çok bu ilişkide alma verme dengesini bozup da en çok e, bu ilişkide her şeyi göğüsleyen sizsiniz. Ama karşı taraftan maalesef hiçbir şey yok. Şimdi karşı taraftan istediğiniz şey gelmediği için de ne oluyor? Aklınızdaki kişi, burada niyet ettiğiniz kişi zaten yetersiz bir bakiye oluyor. Bu yüzden dolayı da yani yeteneksiz bir kahraman, yeteneksiz, beceremiyor bir şeyleri. Ve size tekrar evet gelir, umutlar, ümitler, vaatlerle gelir ama ve lakin yetersiz ve eksik gelir arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Zaten burada en çok mücadele ve savaşı verirken de bununla ilgili yaşayacaksınız. Hatta bu hafta içerisinde böyle e, belki de e, Niyet ettiğiniz kişiyle bir görüşme ya da bir iletişim ya da bir mecburiyet gerektiği için e, iş hayatınız ya da çalışma hayatınız varsa kısa bir arada verebilirsiniz. Ya da onunla birlikte bir plan yapabilirsiniz. O geri dönüşüyle birlikte, çünkü bu hafta size e, özellikle e, geçmişten gelen konularla e, hatta e, elinizi kolunuzu bağlayan böyle engel olan ne varsa, ki burada normal engel de olabilir. Bakın normal engelleri vardır sizin aranızda. Bu engelleri var ise de bu engelleri kaldırarak gelecek. Özellikle de ilişkinizle askıya aldığınız, ertelediğiniz ne varsa düşünceleriniz, fikirleriniz, yapmak istedikleriniz, bunu belki de birlikte karar vererek yapacağınız bir hafta sizleri bekliyor ki burada en çok aşk hayatınızda çok dua ettiğiniz, dilediğiniz, istediğiniz bir şey bu hafta itibariyle gerçekleşiyor. Hatta burada şunu da ekleyebilirim. Duymak istediğiniz, merak ettiğiniz, hani aşk hayatınız ya da ilişkinizle ilgili ne varsa bu hafta enteresan bir şekilde e, sizin karşınıza gelecek. Belki de aklınızdaki kişi karşınıza geçip bizzat bunları size anlatacak. Evet. Şimdi evet. Şimdi şöyle hemen bu haftanın olumlamasına niyet alalım. Bakalım yirmi dokuz Temmuz dört Ağustos haftasının olumlama kartı neymiş? Hemen şöyle niyetimi aldım. Ay evet arkadaşlar, bu hafta biraz maddiyatla ilgili özellikle hemen bir tane, bu aralar benim de çok söylediğim bir olumlamadır bu. Arkadaşlar bunu da aşk için alıyorum. Şimdi aşk için derin bir nefes al ve güvende olduğunu hisset. Ben ve sevdiklerim güvendeyiz. Bu haftanın olumlaması bu. Ben ve sevdiklerim güvendeyiz aşk hayatınızla ilgili. Burada maddiyatla ilgili geldiği için bunu iş ve kariyere yordum. Ama tabii ki demek ki kolektif enerjimin böyle bir olumlamaya ihtiyacı var ki böyle bir kart geldi. Hemen bunu da bir paylaşayım. Bildiğim ve bilmediğim her türlü helal kaynaktan para bana kolaylıkla gelir. Ben parayı ve parasızlığı sevgiyle affettim diyoruz arkadaşlar. Yani burada demek ki e, parayla ilgili bir kıtlık bilinci, bir değersizlik bilinci yaşıyorsanız demek ki bu hafta e, bundan da arınmanız gerekiyor ki zaten ben bunu genel açılımda da söylemiştim. Ekstra bir harcamalara, ekstra bir hani kayıplar yaşayabilirsiniz diye. Bakar mısınız? Olumlama bile bu yönde geldi size. Evet. Hadi bakalım şimdi şöyle genel manada mesajlarımızı aldık. Hemen şöyle eril ve dişil kolektifime niyetimi aldım. Şöyle Dişil enerjiler ve eril enerjiler. Şunu da şöyle alayım. Evet, bir yudum da suyumdan alayım. Evet, eril ve dişil enerjiler. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, eğer ki siz bir eril enerjiyseniz öncelikle kendinizi, sonra aklınızda ve kalbinizde olan dişil enerjiyi niyetinize alıyorsunuz. Eğer ki siz bir dişil enerjiyseniz öncelikle kendinizi, sonra aklınızda ve kalbinizde olan eril enerjiyi niyetinize alıyorsunuz. Şimdi şöyle kartlarımı hazırladım. Hemen niyetimi alıyorum. Şöyle bakalım. yirmi dokuz Temmuz dört Ağustos haftası, yani Ağustos ayının ilk haftasında da diyebiliriz burada. Bakalım eril ve dişil kolektifimi neler bekliyor, nasıl mesajlar gönderecekler birbirlerine. Ayrıca arkadaşlar bu birkaç gün içerisinde inşallah e, Ağustos ayında aşk hayatımızı canlı yayında inşallah yapmayı düşünüyorum. Canlı yayınla bakalım Ağustos ayında aşk hayatınızda da sizleri neler bekliyor, neler yaşayacaksınız bir e, bakarız. Bakalım bu hafta için eril ve dişil enerjiyi neler bekliyor. Şöyle bir kartlarınızı açtım ve hemen şöyle bir de ortak ilişki kartına niyet alıyorum. Her iki taraf için eril ve dişil enerjiye gelen ortak ilişki mesajı ve tabii ki bizim konuşturma kartlarımız şöyle hemen alalım. Şöyle eril dişil enerjimizi de aldık. Evet, hadi bakalım. Şimdi önce benim şu minnoş kelebeklerime, dişil enerjilerime bir bakalım. Benim minnoş kelebeklerimi, dişil kolektifimi bu hafta neler neler bekliyormuş bir bakalım. Evet. İşte bak, geçmişten gelen konular. Oo, evet. Vesveseler, ves- çok vesvese yapacaksınız bu hafta. Şimdi canım gönül dostlarım, benim minnoş kelebeklerim, dişil kolektifim, dişil enerjiler der ki yirmi dokuz Temmuz dört Ağustos haftası için.
Kafanızda bazı düşünceler var, projeler var, yapmak istedikleriniz var eril enerjiyle ilgili. Hatta yazmak istiyorsunuz, belki engel var, engeli kaldırmak istiyorsunuz. Belki de eril enerjiyle ilgili uzun zamandır kafanızda düşündüğünüz ama bunu bir türlü hayata geçiremediğiniz bir durum var ise bunu hayata geçireceğiniz bir hafta. Bakın kafanızda belirlediğiniz ve ertelediğiniz, hatta korkularınız yüzünden, işte ben ona bağırıp çağırmak istiyorum ama korkuyorum. İşte ona ben gerçek duygularımı söylemek istiyorum ama korkuyorum. Ya da ondan bir talepte bulunacağım ama söylemeye korkuyorum dediğiniz, istediğiniz ne varsa onları bu hafta hayata geçireceksiniz. yirmi dokuz Temmuz dört Ağustos haftasında. Sadece e, zaman zaman eril enerjiyle ilgili kendi içinizdeki hırsınıza ya da kıskançlıklarınıza kurban gidebilirsiniz. Burada mümkün mertebe hırslarınızı ve kıskançlıklarınızı lütfen bu hafta törpüleyin. Çünkü ne kadar eril enerjiye hırsla ve kıskançlıkla ya da öfkeyle hareket ederseniz kaybeden siz olursunuz. Bak, tedbir ve dikkat kartı sana geliyor. Burada eril enerjiye eleştirel, onu eleştirerek, onu kınayarak, ona işte bıt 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 ederek yaklaşırsan, eğer burada sıkılan, bunalan, darlanan sen olursun. Özellikle geçmişteki konular, geçmişte yaşadıklarınız ya da geçmişte ilişkinizi ya da birlikteliğinizi etkileyen kişi ya da kişilerle bağlantılı bir gündem canınızı sıkabilir ki bu da sizde ciddi anlamda bir vesvese oluşturmaya sebebiyet verebilir. Kendi iç dünyanıza kendi kendinizi gaza getirebilirsiniz. Kendi iç dünyanızda bir huzursuzluk ve sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bütün bunlara mahal vermeyin. Çünkü özellikle bu hafta iletişim halinde olanlarda birdenbire bir iletişim kesilmesi, birdenbire aramama, sormama, işte seni kaileye almama gibi durumlar olabilir. İletişim halinde olanlar için söylüyorum. Ama bu konuyla ilgili boşu boşuna sıkıntı yapma. Bak bu da sende vesvese. Eyvah işte bak beni aramadı, yazmadı, sormadı, engel mi koydu, ne yaptı ee, diye böyle kendi iç dünyanda bir sıkıntı e, haline geçmene sebebiyet verebilir. Ama hiç merak etme. Bir kere aklındaki kişi için hem tensel anlamda, hem cinsel anlamda, hem ruhsal anlamda çok kıymetlisin. Yani seni zaten kaybetmek istemeyen burada bir eril enerji var ve eril enerji senin e, bu handikapından ya da bu sıkıntından e, şöyle söyleyebilir, seni çıkartacak bir e, ruh halinde sana e, gelecek. Evet, e, hatta bu gelişinde bir yemekli içmekli ortamda da, hani bir hane içinde olabilir, dışarıda bir restoranda, bir kafeteryada bir yerde karşılaşıp oturup konuşmak olabilir. Böyle bir gündeminizde bu hafta içerisinde söz konusu olacak. Ama kendi iç dünyanızda çok huzursuz olup vesvese ve kıskançlık yapabilirsiniz bu hafta.
Şimdi bakalım eril enerjileri. Bak eril enerjiler. Oo, on dönüm bostan, yan gel yat Osman. Ay bu arada çok söylüyorum bu lafı. Çok rahatlar çünkü. Gamsızlar anam. Gamsız yani. Hani dünya yanarken bunlar oo, gezip eğleniyorlar. Bak. Şimdi ya da öyle görünüyorlar. Bak. Şimdi eril enerjiler bu hafta doğruluk ve dürüstlüğünüzü asla kaybetmeyeceğiniz bir hafta. Öyle dürüst yaklaşacaksınız ki dişil enerjiye karşı. Hakikaten aklınızda, kalbinizde, gönlünüzde ne varsa böyle patır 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 anlatacaksınız. Hatta ve hatta belki de onunla ayrıyken işte bir görüşmeniz olduysa, hayatınıza birini aldıysanız ya da başka biri ya da birileriyle ilgili E, kafanızı karıştıran konuşmalar, söylemler, ay ne olduysa hepsini bir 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 bu hafta eril enerjiler dişil enerjiyi anlatıyor. Yani eril enerjiler bu hafta böyle bir gıybet psikolojisinde ama kötü anlamda değil. Yani doğru ve dürüst olarak yaklaşacak ama burada istiyor ki bak ben artık zor durumda kalmak, zorluk yaşamak istemiyorum seninle ilgili. Bak ne oldu, ne bitti, ben kim neydim, ne oldu, kim bana ne söyledi, ne yaptım, ne yaşadım. Hepsini seninle paylaşıyorum. Bak özellikle yine aile bağı, akraba bağı, can bağı ya da gönül bağı yaşadığı kimler varsa bunlarla ilgili her şeyi bir şekilde karşısına geçip dişil enerjini anlatacağı bir haftada. Yalnız burada eril enerjinde zaman zaman dişil enerjiyle ilgili bir ihanet e, kuşkusu var içinde. Yani ben sana ihtiyacım varken sen benim yanımda değildin. İşte e, ben sana şu şu şunu anlattım, sen gittin başkalarına anlattın. İşte e, ne bileyim e, daha başka başka, yani aklınıza ne geliyorsa, hani illa bir erkek olarak düşünmeyin burada sevgili dişil kolektifim. Burada eril enerji bazı konularda sen de bana hainlik ettin, sen de bana ihanet ettin gibi gibi düşünceler içerisinde bu hafta, ama bunları o kadar net ve gönül açıklığıyla öyle şeffaf bir şekilde paylaşacak ki dişil enerjiyle. Ee, burada belki de zaten dişil enerjiyi görüyorsunuz, sıkıntı geliyor, o sıkıntıyı yansıyor zaten kendisine ama e, ki burada da söylemiştim biliyorsunuz, bakın nasıl e, meçleşiyor e, kartlar, nasıl net bir şekilde birbirini tamamlıyor. Burada arkadaşlar yani geçmişten gelen mevzulara çok takılı kalmayın. Eril enerjiler için de aynı şey geçerli ama eril enerjiler şu şeyde olacak psikolojide bu hafta, şöyle enerjide anlama ve öğrenme. Yani ben bir şeyi anladım, bir şeyleri anladım, farkına vardım. Benim için önemli olan da bu diyerek gelecek ve en çok da uğradığı hayal kırıklıkları ve olumsuzluklardan. Bak.
Hayal kırıklıkları ve olumsuzluklar dişil enerjiden kaynaklı değil ama çevresindeki insanlardan ya da çevresindeki yaşadığı olaylardan kaynaklı olacak. Sürpriz mutluluklarla gelecek. Yani eril enerjinin bu haftaki e, mottosunda bu var. Sana sürprizler hazırlıyorum, seni mutlu edecek, seni çok şaşırtacak ve özellikle hep korkular yaşadığın, belki de o güvenini sarsan konularla ilgili seni daha böyle özgüvenli hissettirecek e, bir enerjiyle sana gelmek istiyorum. Zaten doğruluk ve dürüstlük var ki zaten şu kart ayrı, dargın, kırgın, küskün de olsak aklım, kalbim, düşüncelerim hep hala sende ama karanlıkta kalan bazı noktalar var. Ben o karanlıkta kalan noktaları aydınlatma enerjisi içerisindeyim bu hafta. Zaten bir şeyleri öğrendikten sonraki anlama ve öğrenmede anlayışlı ve hizmetkar bir şekilde sana geldiğimde sen de bunların farkına varacaksın diyen bir eril enerji var. Evet arkadaşlar, bakalım şimdi. Dişil enerjinin konuşturma kartı der ki, ay bakar mısınız? Bilmem anlatabiliyor muyum? Yani diyor ki söylemlerimi ve bakın aslan enerjisine bakar mısınız? Bakın aslan burçlarının doğum günü kutlamıştım. Aslan enerjisiyle geldi. Söylemlerimi gurur meselesi yapıp hatalarını görmemeyi seçtiğinde seninle konuşmam imkansızlaşıyor diyor dişil kolektifim. Bakalım eriller bunun karşılığında ne diyor? Aa, abo bu ne? Kızlar bu ne? Bu ne? Evet, eril enerjiler diyor ki eğer bir çocuğum olacaksa ancak seninle benim soyum güven içinde varlığını devam ettirir. Yani senden bir çocuğum olmalı diyen bir eril enerji var. Ay hadi bakalım, aldım kabul ettim. Ne kadar muazzam bir cevap. Hadi bakalım ortak ilişki. Oo evet, bak ortak ilişkideki inanç konuları. Şimdi canım gönül dostlarım, ortak ilişki kartınız o kadar ilginç bir e, mesaj verdi ki her iki tarafa da. Her iki tarafındaki aşk hayatı, dini yetiştirme tarzı ya da spiritüel yolculuğu ya da işte e, dil, din, ırk, hani düşünce ve fikir ayrılıkları demiştim ya. İşte bu ya, inandığınız konularla ilgili e, maalesef aşk hayatınızda bu hafta bir etkileme söz konusu olabilir. Bunu da e, dikkat edin, dikkate alın mesajını veriyor size ortak ilişki me, e, kartı. Evet.
Canım gönül dostlarım, yirmi dokuz Temmuz dört Ağustos haftasının tabii ki her birinize öncelikle sağlık, sıhhat, huzur, bolluk, bereket getirmesi niyetiyle her birinize aşk ve sevgi dolu gelmesine niyet ediyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.